Bir adım üç, on bir yetmiş bir, on seksen yedi Little Seoul.
on bir yetmiş bir mi? İşaretle bakalım.
Siyah Çift kapılı.
Tabii efendim.
Klasik bir araç.
Yaşar değil mi oyunu?
Dökümcü konuşuyor. Lütfen ekibinizi
Kod ver.
Tabii efendim.
Ee, bir adım üç agresif takipteyiz. Little Seoul'dan doğu tarafına döndü araç.
E, bir adım beş son giden çağrıya kodu şeklinde yöneliyoruz. on seksen yedi Little Seoul.
Araç güneydoğu tarafına doğru yöneldi. Little Seoul'dan güneydoğuya doğru yöneldi araç.
Adım sıfır altı kodu şeklinde yönelim sağ olun.
Öncü birimi aldığımızı söyle ve kodlara devam et.
Tabii ki efendim. E, bir adım beş öncü birimi aldık. Araç Little Seoul güneydoğuya doğru ilerliyor.
Bir adım sıfır sekiz kovalamacı üçüncü ekip olarak dahil olduk.
E, araç Strawberry güneyine doğru ilerliyor.
Operatör konuşuyor. Dört ekipten fazla ekip dahil olmasın. İkinci ekipten fazlası paralele geçiş yap.
Araç Grove'a girdi. Üç ekip. Girin içeriye.
Sabit durdan çıkış yapın. Kalmayın araçta. Çıkış yapın. Paralelde önünü kesmeye geçti Adım üç.
Bir bir destek dörtten açık.
Devam devam kod vermeye devam et.
Edim yirmi sekizden operatöre destek ihtiyacınız var mı efendim?
Bir adım kırk dokuz.
Araç da Park güneybatı bölgesine ilerliyor.
altı bin bir Teğmen Dağdelen ona bir bildir.
Durmadan kod güncelliyorsun. Yeni bölgeye girdiğinde sağa dönüş sola dönüş yaptığında.
Tabii ki efendim.
Araç eşkal.
Ee, siyah Siyah eski kasa güçlü araç kategorisinde efendim. Ee, araç şu an Little Seoul kuzeye doğru ilerliyor.
Stajyer memur Akdeniz on on üç.
Stajyer memur Toprak, e, Şef Rossi ile birlikte ekip kodu bir adım on üç adı altında kod dört on seksen yedi Mission Off.
Aracı görüşünüz var mı?
Yandaki otoparkta.
Olumlu efendim. Little Seoul güneye doğru ilerliyor araç. Sağ
Bir adım üç paralelde.
Little Seoul güneydoğu istikametine döndü. Sağ dönüş yaptı.
Tekrar Grove'a girebilir. Ekipler arkama intikal ederseniz sevinirim.
Strawberry doğu, Strawberry doğu yönüne ilerliyor.
Adım sıfır altı paralelde.
Bir Edim sıfır sekiz paralelde.
üç ekip normal takip, bir ekip paralele geçiş yapsın arkadaşlar. Kişi Grove'a girip çıkıyor, bilginize.
Araç Strawberry kuzeybatı yönünde ilerliyor. Sherman Lane Güneydoğu bölgesi.
Grove'a girdi.
üç ekibiz.
Giriş yapın, giriş yapın arkadaşlar, giriş yapın.
Alın kutuya.
Siyah Supra bölgeden uzaklaş.
Önce ekibi devraldım arkadaşlar.
İkinci, e, bir adım beş ikinci ekip olarak devam ediyoruz.
Operatör konuşuyor. dört ekip dışı ekipler kovalamacadan ayrıldım. Tekrar ediyorum. dört ekip dışı ekipler kovalamacadan ayrıldı.
yirmi dört çavuş Jimenez çavuş Soy. Tamam, süper.
Ya aracın...
Kıdem Çavuş Dökümcü konuşuyor. Bölgedeki halk önümüze atlıyor, bilginize.
yirmi dört çavuş Jimenez çavuş Soy. bir Edim on iki ekip kodu altında on üç bildiriyor, on seksen yedi sıfır bir.
Aracın önüne atlıyorlar ya.
Araç galeri bölgesinin seyir halinde departmana doğru ilerliyor.
bir Edim on iki kısık için kod yedi on seksen yedi sıfır bir.
Galeriden sağa dönüş yaptı. Şu anda Olympic Highway'de ilerliyoruz. Güneydoğu bölgesine doğru ilerliyoruz. Strawberry'e giriş yaptık. Stadyuma doğru ilerliyoruz.
Aha. Hayatımın anlamı geldi.
Bir adım beş ikinci ekip olarak devam ediyoruz.
Edim sıfır altı paralele geçiş sağladı.
Arkadaşlar altın bir teğmen daha konuşuyor. Kovalamacaya katılmaya çalışan bir araç olursa kişiyi tutuklayıp polisin görevini engellemekten işlem yapabilirsiniz.
Kuzeydoğu bölgesine doğru ilerliyoruz. Araç şu anda ters şeride giriş yaptı. Southside'e giriş yaptık.
Tekrar ediyorum, dört ekip dışı ekipler kovalamacadan ayrılın.
Bir adım on iki kod yedi sonu kod dört on seksen yedi Rancho.
Bir eğitim sıfır sekiz paralel takibe devam ediyor.
Güneybatı bölgesindeyiz. Stadyuma doğru ilerliyoruz.
Kovalamacadaki iki ekip dışı ekipler paralel takibe geçiş sağlayın.
Bir adım on üç, on bir altmış iki sebebiyle kod altı, on seksen yedi altı.
Galeri bölgesinden geçiş yapıyoruz. Yan sokağa.
Bir adım üç paralele geçiyor.
Mango paralel sokağındayız şu anda. Paralel sokağından istikametinden devam ediyoruz. İnşaat bölgesindeyiz.
Aracın arkasında iki ekip olsun arkadaşlar. Diğer iki ekip paralele geçiş sağlasın.
Edim sıfır altı paralele geçiş sağladı.
Abi şu e...
Hastane önünden geçiş yapıyoruz. Siyah Supra için işlem başlasın arkadaşlar. Siyah Supra için işlem başlasın.
Üçüncü birim siyah Supra sizde.
Arkadaşlar bölgeye üç ekip daha yönelsin. Siyah Supra için on bire bir durum talep ediliyor şu anda.
Bir adım on iki kod üç, on seksen yedi Cypher Flat.
Siyah Supra görüşü olan var mı?
Grova girdi. Arkanızdayım.
Foruma giriş yaptı arkadaşlar. Dikkatli olun. Evet, box'ı alıyoruz. Kişi yayan olarak kaçıyor arkadaşlar.
Kişi etkisiz hale getirildi.
Bölgede şahıslar var. Bölge kontrolünü sağlayın.
Bölgeye daha fazla ekip talep ediyorum arkadaşlar.
Kingsley, sende bu. Aracı kilitleyeceğim, geleceğim. Sende bu.
Anlaşıldı.
Tekrar ediyorum. Bölgede şahıslar var.
Anlaşıldı.
Taser'ın üstündeyse çek, elinde kalsın.
Anlaşıldı efendim.
Giriş çıkışları kapatın arkadaşlar. Giriş çıkışları kapatıyoruz.
Edim on üç on doksan dokuz kod altı on seksen yedi.
Araç sirenlerini kapatalım.
Arkadaşlar bölgedeki işlemleri hemen hızlandırın.
Kingsley, kişinin üstünü ara. Koruyorum seni.
Uzaklaşıyoruz.
Anlaşıldı.
Siyah Supra bölgede.
Kontrollerini sağla.
Arkadaşlar işlemleri hızlandırın, tekrar ediyorum. Kişiyi aracı alıp bölgeden uzaklaşıyoruz.
Kelepçele, direkt kelepçele üst.
Operatöre.
Siyah Supra
Direkt kelepçele. Hızlı kelepçele. Tamam, gir koluna, götürüyoruz arabaya çabuk.
Çabuk. Edim on üçten operatöre.
Dinlemedeyim, devam edin.
Operatör, bölgede herhangi bir desteğe ihtiyaç var mı?
Kişi tespiti yapabilir misiniz arkadaşlar?
Olumsuz, bölge kontrolü sağlandı.
ona beş.
Maskesini çıkartalım.
Kimlik tespiti yapabilir miyiz arkadaşlar?
Kingsley şahsın maskesini çıkarıp teşhis edin.
Arkadaşlar hızlandıralım işlemleri. Haydi haydi haydi.
dokuz Emir Kıdem Çavuş Dökümcü konuşuyor. Yaşar Başyemez.
Alalım aracı hemen. Çıkalım buradan,
Şahsı aracı alıp departmana intikal ediyoruz hızlı bir şekilde.
Aracı bin.
Araç araştırması yapıldı mı arkadaşlar?
Foster bir aracı ara. hızlı.
Aracı kontrol ettiniz mi Bozok?
Emir, emredersiniz efendim.
Araç kontrollerini sağlayalım hemen. Bölge on bir yetmiş talep edelim. Çekici gelsin.
Sokağın başında minivan bir araç durdu. Bilginize.
Bozok bölgeye on bir yetmiş talep edelim.
Edim sıfır altı kişinin sevk işlemini gerçekleştiriyoruz.
Edim beş konuşuyor. Bölge on bir yetmiş durumunda talep ediyorum.
Bir tek torpidoda kazma var efendim. Onun haricinde illegal bir madde bulunmuyor.
Tamam,
Tamam.
Bir Edim sıfır sekiz asayiş kontrol tamamlandı. Kod altı sonu akabinde kod dört on seksen yedi Chamberlain Hills.
altı bin bir Teğmen Dağdelen konuşuyor. Bulunduğum konum on bir yetmiş talebim var arkadaşlar. İvedi bir şekilde yönelin bölgeye. Arkadaşlar bölgeden ayrılmayın.
Siyah Supra var solda.
on bir yetmiş talebi için on yetmiş altı departman.
Tamam,
Beraber ayrılalım. Bekliyorum ben sizi.
evet, evet, Çekiciyi de bekleyelim zaten.
Bekleyin bekleyin. Buradan ayrılmasın kimse.
on bir yetmiş gelsin.
Bir ekip Yaşar'ı götürdü.
Tamam.
Teğmen.
Evet.
Gitmesinde sakınca yok şu an.
Evet.
Bizim burada durmamız sakıncalı.
Heh. Tamam.
Arkadaşlar on bir yetmiş on bir yetmiş talebim gerçekleşiyor mu şu anda? Bak şu telsizden ses gelmeyince ben fıttırıyorum ya.
Edim on üç bölgeye yöneliyoruz efendim.
Ama on bir yetmiş birin şu an
Edim sıfır altı sevk edilen şahısla on on beş sebebiyle kod altı on seksen yedi Mission Way.
Hala alamadım ben Teğmen daha denen ama yönelen var mı?
Var var. Var, yöneliyoruz dedi.
Benim ekip yöneliyormuş herhalde.
Tamam.
Bozok, e, bu trafik birimine bir briefing falan vermen lazım.
Efendim?
Böyle durumlarda ilk önce onların onların
Olur olur. Trafik biriminde kimse yok şu an. O yüzden telsiz cevap vermemiş olabilir.
Tamam işte, Bir hafta bekleyeceğiz. Bir hafta sonra artık orası dolar diye düşünüyorum.
Tamam, anlaşıldı.
Eee Teğmen, bu ekip sayısını kısmayalım ya.
Ekip sayısı?
Ekip sayısı dedin ya dörtten.
on bir yetmiş bir mi?
Evet evet.
Öyle bir şey vardı ondan diyorum.
şu anlık, şu anlık Bir kısıtlamamız yok.
Tamam o zaman. Bunu
Yani res, resmi gazetede de bizim iş tüzüğümüzde de öyle bir şey yok şu anlık.
Tamam tamam o zaman tamam. Ben öyle biliyorum diye çünkü bu krizden önce öyleydi Teğmen, hatırlarsanız.
yok. Evet evet biliyorum da şu an öyle bir problem yok. Şu anlık yani.
Tamamdır Teğmen. Tamamdır. Çavuşlar siz de duydunuz.
Anlaşıldı.
Evet.
Ben yeni geldim efendim.
E, ekip sayısı.
Ee, on bir yetmiş birlerde dört ekip artık öyle bir sınırlama yok. Haberiniz olsun. İstediğiniz ekiple gidebilirsiniz.
Anlaşıldı.
Yani yine iki üç ekip harici paralel yaparız. Daha sağlıklı yürür.
Bu Yaşar'ı götüren ekip ne yaptı? Sağ salim gitti mi ya?
Gitti gittiler gittiler. Telsizini duydum.
Kingsley'ler götürmüştü.
Evet.
Ara, aracı aradınız mı?
Air'da kim var?
Memur Foster.
Evet, efendim.
Araçta herhangi bir sıkıntı yokmuş.
Teğmen.
Tamam.
Tekli mi? Başka kimse yok.
Yoktu, tekti.
Tamamdır.
Yani araçtan indi.
Tamamdır.
Bozok neyle etkisiz hale getirildi? Şey?
Teaser attım ben şahsen.
Tamam.
Ben kod dörde geçiyorum. İyi çalışmalar.
altı bir Teğmen
Hayır hayır hayır.
Çavuş,
Çavuş,
Çavuş.
Buyurun efendim.
Çavuş. Yani bakın burada hep beraber bekliyoruz. Mesela beklememizin sebebi mahallenin güvenli olmaması değil mi?
Haklısınız efendim, doğru.
Kafamıza göre burada kod dört vermiyoruz.
Tekrar ediyorum, Çavuş
Yani çavuşlar var, teğmenler var.
Anlaşıldı.
Andre. Tekrar, Tekrar ediyorum. Çavuş, Çavuş Andre, hatta mısınız?
O hatta olmayabilir.
Edim on üç olan kodumuzu Toltrak otuz iki olarak güncelliyoruz. on bir yetmiş istenen bölgeye intikal ediyoruz.
Çaylak çok uzaklaşmadan
Andre senin tersin açık değil mi?
Poster yanımıza gel.
Tabii efendim.
dokuz bin bir kıdem çavuş dökümcü konuşuyor.
Neden açık değil Andre senin tersin?
Son on bir yetmiş bir vakasında on bir yetmiş bire başlayan önce ekip lütfen departmana intikal edin.
Ha, tamam, Tamam tamam hocam. Özel, böyle özel görevler olursa falan kapat da çünkü sürekli ben şeyi kontrol ediyorum.
Mobilden iletişime geçiyorum çavuş dökümcü.
ona beş.
Tamam tamam tamam. Tamamdır haydi. Taser'larınız elinizde. Çaylak.
Ee, çavuş, evet, Evet, önce bildik yani sonradan devralındı da.
Tabii ki efendim.
Kovalamacı iyiydi ya. Çok eğlenceliydi.
Operatör konuşuyor arkadaşlar. Şu anda Kuzgun Yazıcı isimli şahsa anlık olarak aranma kaydı mevcuttur. Motel Mango ve benzeri kalabalık bölgelerde rutin kimlik kontrolleri yapmanız gerekmektedir. Tekrar ediyorum. Kuzgun Yazıcı isimli şahısın şu anda aktif bir aranma kaydı mevcuttur. İnsanların yoğunlukla bulunduğu bölgelerde kimlik kontrolü yapılması
Ne oldu şöyle?
Efendim benim de adım Kuzgun da bir an e, Teğmen benim hakkımda bir şey söyledi sandım.
gerekmektedir.
Kalbim yerinden hopladı.
Tamam şef. Bir bin istersen.
Yaptığın yanlış bir şey yoksa korkmana gerek yok.
Yok efendim.
Şef bu araca bindin mi sen?
E,
Bindim Teğmen.
Tamam, şu an bir çekmeyi dener misin?
Teğmen ulaşmış, bilginiz olsun.
Tamam.
Tamam, tamamdır.
Dene bakalım.
Tamam.
Tamam.
Gibi.
Tamam.
İyi.
Tamam.
altı yüz bir Teğmen Dağlar'a konuşuyor. Kongre bölgesinde ekipler, kod dört durumuna geçiş sağlayabiliriz. Bölgeden beraber ayrılıyor.
Efendim bu on bir yirmi yedi durumunda çok fazla yanlışım oldu. Bir daha böyle bir şey.
Bir yedi sıfır sekiz kişisel ihtiyaçlar için kod yedi on seksen yedi Texas City.
Tow Truck otuz iki, on bir yetmiş talep edilen bölgedeki araç çekim işlemleri için on yetmiş, on yetmiş altı departman.
Evet, çıkış yapabiliriz arkadaşlar.